iki bin yirmi beş yılında halkın bütçesinin nereye harcanacağına ilişkin yüzlerce saat süren genel kurul görüşmelerinden bize düşen sadece beş dakika. Daha önce komisyonda her bir bakanlığın bütçe gelirlerinin nasıl büyük bir halk düşmanlığıyla sermaye peşkeş çekildiğini anlattık. Rakamlarla anlattık, grafiklerle anlattık, işçi mektuplarıyla, gazete küpürleriyle anlattık. Gayet iyi anladınız. Mesele zaten A K P sıralarının anlattıklarımızı anlamaması değil. Çünkü anlıyorsunuz. Uzatmayacağım, dümdüz konuşacağım. Size değil, halkımıza anlatacağım burada. Şu cümleyle başlayalım. Kapitalizmin bekası, Türkiye kapitalizminin bekası halkın daha fazla yoksullaştırılmasından geçiyor. Bu iktidar yoksulluğu yönetebilmek için bu ülkeyi, bu ülkenin yurttaşlarını çürütmek istiyor. Bu çürümenin temelinde doğrudan doğruya Türkiye'nin sermaye düzeni var. A K P ile ete kemiğe bürünen şey ise piyasacılıkla dinciliğin ölümcül sentezi. İşte bu sentez bu memlekette çürümeyi, kokuşmuşluğu hızlandırdı. Bu düzenin programında en başa emeğin örgütsüzleştirilmesi yazıldı. Emek örgütsüz olacak, sendikalı olup greve gitmeyecek, boyun eğip kader diyecek ki ücretler asgaride tutulsun. Çalışmak ölüm demek olsun. Türkiye yüzyılı dedikleri şey, grev yasağı, işçi cinayeti, çocuk işçi rakamlarında rekorlarla yazılan bir hikaye. Ama bu da yetmiyor, bu da yetmiyor. Örgütsüz emeği yönetmek için başka araçlara da ihtiyaç var. Din, tarikatlar, cemaatler ve milliyetçi hamaset işte böyle sahneye çıkıyor. Zikir sesleriyle ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm marşları, Kurtlar Vadisi müzikleriyle İHA SİHA vızıltıları böyle birbirine karışıyor. Cihatçılarla araba sürüp Türk emekçileri Kürt emekçilere düşman edip aynı gemideyiz yalanlarıyla yoksulları kürek mahkumu yapıyorlar. Sonuç, hızla yoksullaşan, ekmeği küçülen ama gericilik ve milliyetçilikle zehirlenen bir işçi sınıfı, hakkını hukukunu aramayan, ortak bir irade geliştiremeyen bir toplum. Ama mesele sadece dinci milliyetçi zehriniz değil. Türkiye'nin döviz bağımlısı sermaye düzeni illegal yöntemlere de muhtaç. Uyuşturucu kaçakçılığı, silah ticareti, insan ticareti, kara para, mafyalaşma ve çeteleşme bu düzenin fıtratındadır. Mafyanın devletleştiği, devletin mafyalaştığı dönemlerde kokuşmuşluk artar. Umutsuz bırakılan gençler çakallığa, racon kesmeye, köşe dönmeciliğe özendirilir. Beş para etmez bir mafyatik erkeklik moda haline getirilir. Üzerine de ezan, Kur'an, bayrak örtüsü serilir. Sermaye düzeni sadece mafyatik ilişkilere değil, kayırmacılığa da yaslanır. Kamu ihaleleri adrese teslim edilir. Kimlerden vergi alınmadığı, kimlerin vergilerinin affedildiği bellidir. Bu rüşvet ve yolsuzluk demektir. Kayırmacı, kayırmacılık bürokratları ve siyasetçileri rüşvet çarkının dişlisi yapar. Küçük bir azınlığın özel çıkarları ülkenin geleceğini teslim alır. Yalancılar yalama olur. Yıkılan Hatay'ı inşa edemeyenler kalkıp Suriye'yi inşa edeceğiz diye gaz verir. Okul tuvaletinde bir kalıp sabun koyamayanlar Ortadoğu'yu fethedeceğiz diye açları eyler. Yargı çürütülür, adalet sistemi çökertilir, hukuka güven sıfırlanır, cezasızlık alıp başını gider. Ülke fiili bir anayasasızlaştırmaya itilmişken sarayın bekası için yeni bir anayasa tartıştırılır. Çürümenin bir ekonomi politiği vardır arkadaşlar ve bu Türkiye'nin sermaye düzenidir. Bugün düzenin bütün çarkları halktan başka her şeye benzetmek için işliyor, çürütüyor. Bu çürümeyi durdurabilecek tek şey halkın emeği, ekmeği, geleceği için yeniden halk olması, bir halk gibi hareket etmesidir. Patronu, tarikatı, cemaati, mafyası, çetesi, yandaş basını, iktidar sözcüleriyle sermaye düzeninin bekçilerinin de en büyük korkusu budur. Çözüm belli. Sermayenin bekası adına kendilerine yoksulluk ve çürüme reva görülenler, aklı iydiş edilenler, hafızası katledilenler, birleşmeleri ortak bir irade göstermeleri, siyaseti değiştirmeleri istemeyenler bir araya gelecek, ayağa kalkacak ve ses çıkaracaklar. Bugün pek çok yerde grev ve direnişler var. İnsanlık mücadelesi sürüyor ülkenin her tarafında, bir insanlık mücadelesi sürüyor. Bu aç kalmama hattını müdafaa etmek yetmez. Bize gereken sathı müdafaa, birleşik mücadele. Son sözüm iktidar sıralarına. Özal'ı perişan eden seksen dokuz işçi baharını, sizi iktidara getiren iki bin bir yıkımını unutmayın. Bugün bunlardan çok daha büyük bir gerilim birikiyor memlekette. Gayet iyi biliyorsunuz. Siz bunu gayet iyi biliyorsunuz. Bu yüzden iki bin yirmi beşte kafasını kaldıranı ezmeye hazırlanıyorsunuz. Bu bütçe halkı yalnızca ezmenin bütçesi değil. Kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla, işçisiyle emeklisiyle, öğretmeni sağlıkçısıyla, çocuğu doğasıyla halktan büyük korkmanın bütçesidir. Ama geliyor gelmekte olan, korkacaksınız, korkacaksınız. Bu halk birleşip bir gün ayağa kalkacak. Korkacaksınız, korkacaksınız. Çünkü çürümenizin sonu işte aynen böyle yazılacak.